Kaşlarımız da on dokuzuncu yirminci sıralar arasına, yani gözümüzün bir, iki, üç, dört, beşinci beş sıra üstüne denk geliyor. Yandan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki altına batıyorum. Hemen karşı taraftan çıkıyorum. Bu şekilde arayı da dengelemeye çalışıyorum şöyle. Bir yana kaydıracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki altına. Şimdi şöyle bir bakacağım. Uzun görünebilir. Örneğimiz bu tarafa doğru kaydığı için uzun görünüyorsa hemen bu sefer beşincisine batmış oluyorum. Örneğimiz döndüğü için iki kaş arasında fark olmaması için bunda altı yaptım, bunda beş yaptım. Bu şekilde. Kirpiklerimizi takmadan önce e, makyaj yapacağım birazcık. Bunun için pastel toz boya, herhangi marka olabilir. Bendeki buydu. Toz pastel boya diye geçiyor. Şöyle kahverengiyle şöyle göz etrafını, fırçalarımızın temiz olmasına dikkat edelim. Şöyle ince uçlu bir fırça kullanıyorum. Bir fazlalık varsa peçete yardımıyla da peçeteye sürelim hemen. Çok koyu olmasın. Fazlalığını alıyorum bir peçeteye batırarak. Şimdi kaşlara da şöyle bir geçiyorum. Hafif. Burun altına, burun üstüne. Şimdi yanaklara da pembelik veriyorum. Şimdi bunu da fırça yardımıyla dağıtıyorum. Makyajımız da bu şekilde. Dilersek şuraya da fırçamı temizleyeyim. Hafif göz altlarının şöyle bir pembelik verebiliriz. Bunu da dağıtıyorum. Bu şekilde.